Üç. Arkadaşlar günaydın. Elbistan depomuzdaki malzemeleri söylemek istiyorum. Özellikle Elbistan'da yaşayan, yaşamış akrabası olan arkadaşlara söylüyorum. Burada bizim gıda malzememiz, sobamız. Özellikle burada gördüğünüz bu keçeler, çadırlarda kalan akrabası olanlar için bu keçeleri acilen dağıtmak istiyoruz. Hem keçe yere dağıtılabilir, hem de çadırın üstüne koyabilirler. Geceleri Elbistan eksi 12, eksi 13 oluyor. Şu an gündüz olmasına rağmen eksi 6, eksi 7. Bunları bir an evvel dağıtmamız lazım. Elimizde çok ciddi anlamda battaniye var, soba var, o sobada yakabilecek bir kömür var. Ama nereye ulaşacağımız konusunda akrabalarınızı bize yönlendirin, benim numaramı iletin. Bu videoyu bir yerlerde paylaşarak özellikle Elbistan'da yaşayan, Elbistan'da eşi, dostu, akrabası olan herkese iletin ki buradan bunları alabilsinler. Arabası olan, depremzede de olan ama arabası olan varsa buraya gelip çocuklar için kıyafet alabilir. Çocuk bezimiz, pedimiz, iç çamaşırımız, bunların hepsi depomuzda var. İhtiyacı olan arkadaşlar buraya yönlendirin. Bir an evvel bu malzemeleri dağıtalım. Herkese teşekkürler.